Değerli dostlar, <clears throat> bugün Farabi'de bir işim vardı. Oradan gelirken Karadeniz Teknik Üniversitesi, yani 82 yılında benim mezun olduğum üniversitenin içinden geçmek için yürüme olarak yukarıdan aşağıya bir indim. Keşke inmeseydim. Yani rezaletler diz boyu. Hangisini çekeceğim, hangisini yayınlayacağım ben de şaşırdım. Dedim ki ya bir yıl önce yayınladığım bir yerler vardı. Oralara bir gidip bakayım. Şunda yayınladığım o yerin bir bölümünün başındayım. Şu anda videoda size göstererek devam edeceğim. Bakın şu alanı bir yıl önce yayınladık biz. Şuradan öğrenciler çıkacak. Yurtlara geçiyorlar burası. Burası tam bu çarşının olduğu yer. Ondan sonra az ileride bir kaldırım yayınlamıştım ben. Kırıktı. Ve o kaldırımı tekrar gidip bakınca şok oldum. Ya bir yıl geçti ya. Allah'ınızı kitabınızı severseniz ya. La bir yıl geçti. Ha buradan ekmek yiyorsunuz. Hemen karşıda yemekhane bakın. Şu karşıda yemekhane. Ekmek yiyorsunuz oradan. Aha. Ya şurası tam harbiden bir yıl oldu. Ha bu linkin altına koymaya çalışacağım bu resimleri, bulurum sayfamdan. Bir yıl oldu. Ondan sonra döndüm. Şurada sanki Hindistan'ın arka mahalleleri. Şu hale bakar mısınız ya? Değerli dostlar ya. Ve bu yıllardır böyle ya. Yıllardır böyle ya. Araba gire otoparkların oraya son sistem kameraya para harcayan kafa zihniyetlere şunu gösteriyorum ben ya. Ha bu ne haldır? Ha bu binanın hali ne haldır Allah aşkına ya? Böyle dünyanın hangi üniversitesinde var ya? La bu KTÜ'nün yakasından bir düşün kardeşim. Ha buraya adam gibi birileri gelsin ya. İşini bilmeyen gelmesin, gidin ders verin ya. Bırakın ha bu işletme, iktisat, kamu yönetimi mezunlarına bırakın. Ha bu ne rezilliktir ya. Bakın devam ediyorum. Şimdi size göstereceğim tekrar. Şuradan aşağıya ben şu gençlerimizin spor yaptığı yerdeki koltukları çekmiştim. Tam bir yıl önceydi. Bir yıl öncedir. Şimdi gidelim bakalım. Yani bu kadar makam arabaları, bu kadar maaşlar, bu kadar gözümüz yok. İki katını alın ya. Uçak binin ya. Ha bu kadar gözümüz varsa. Şimdi bakın. Değerli dostlar. Şimdi geldik benim de çok iddialı maçlar yaptığım KTÜ'nün. İşte burada resim çektirdiğimiz birçok arkadaşımız iş adamı oldu. Gerçekten önemli yerlerde hizmet veriyorlar şimdi. Ülkesine hizmet ediyorlar. Bakın şuranın, ya şura yakışıyor mu ya? Ben Trabzonluyum diyen, ya şu işi parti martı işini de bırakın. Benim sayfamda parti purti işi yok. Takıntıya girmeyin. Ha bunun partisi var mı ya? He? He? Var mı ha bunun partisi? Ey hocalarım. Ey hocalarım.
Delikten aşağı ne olacak? Heh, buyur. Şimdi bu bir tanesi. Şimdi gidelim. Gidelim. Şimdi bir diğerine geçelim. Şöyle 2-3 dakikanızı alacağım. İzleyin beni. Şimdi diğer sahaya geçiyoruz. Diğer saha da burası futbol. KTÜ'nün gençlerimizin oynadığı minyatür futbol sahası. Bunun zemini fena değil. Güzel. Güzel. İyi bir saha burası. Şimdi bakın. Burada ikinci sahamız var. Bunun zemini de güzel. Şimdi buradaki koltuklara bakın. Değerli dostlar buyurun. Şimdi ha buraya yurt dışından gelen öğrenciler var. Burada öğrenim gören diğer ülkelerin çocukları var. Yani ben gitsem başka bir ülkede üniversitede eğitim görsen harbi söylüyorum. Ha böyle çekerim. Gelir Türkiye'de Face'te yayınlarım. Anında benim okuduğum üniversite Türkiye diyorsunuz. Koca KTÜ'nün, değil mi? Koca KTÜ'nün anında size koltukları. Ha burada otur da maç seyredeceğiz ya. Ha buraya bak. Buyurun. Hangi birini göstereyim ya? Başa kadar kırık işte. Dön geri Teo. Dön geri git o şeye. Basket sahasının zeminini göstereyim. Hepsi yamuk, yumuk, eğri. Aynı yönetim gibi ya. Yönetim nasıl? Bunlar da aynı. Şimdi bakın. Burada da ağaçlar kesilmiş tabii. Gölge etmesi de istemiyor herhalde. Burada hangi uzmanımız da böyle kesti ben anlamam ama bu ağaç işlerinden. İnşallah belediyenin park bahçeleri girmemiştir buraya. Değerli dostlar bakın. Burada gene az kırık olan yer burası. Az kırık olan yer burası. Burası basket sahası. Basket sahası. Şimdi Karadeniz Teknik Üniversitesi 50 binin üzerinde 50 binin üzerinde öğrencisi olan 50 binin üzerinde öğrencisi olan göz bebeğimiz. Benim de 82'de mezun olduğum Karadeniz Teknik Üniversitesi kapalı salonun yanındaki basket sahasının zeminine gidiyoruz. Yani her şeye para bulan, başhekimlik binasını şu anda kırıp ödeneğini çıkaran, oraları yenileyecek olan, her tarafı yenileyecek olan, makam odalarını yenileyecek olan başhekime ha bu görüntüleri affedersin özür dileyerek söylüyorum gözüne sok. Buyur. Hocam özür dileyerek söylüyorum size. Ha bu görüntüleri, ha bu gençlerimizin kullanacağı bu zemini artık kanka kanki modeliyle mi yapıldı burası? Kim yaptırdı? Nasıl yapıldı? Ya şuraya bakın ya. Ha bu zemine bakın ya. Buyur. Ah. Her taraf delik deşik. Ha şurada da zaten beton çıkmış meydana. Tamam mı? Allah'a emanet ya. Şuralar soyulmuş. Ah. Bak şuralar komple soyulmuş gitmiş. Yani buraların gençlerimiz de bakın burada basket oynuyorlar.
Bu zeminin yapılması için rektörden rica ediyoruz. Yani gençlerimizin bu zeminde basket oynamasını ben 82 KTÜ mezunu olarak uygun görmüyorum. Yani yazık günah. Abi gençler ha burada para mı yok ya? Her yere para buldunuz abi çocukların zeminini yapamıyorsunuz. Buyur. Ha burada ben gelsem dışarıdaki bir ülkeden çekerim ha buranın resmini atarım ülkemde Facebook'a, size KTÜ. Yazık ya, reklam ettirmeyin bizi ya. Buradan rektöre sesleniyoruz, yöneticilere sesleniyoruz Allah aşkına ya. Devlete de sesleniyorum buradan, yasayı değiştirin kurban olayım. Yasayı değiştirin, bırakın bıçakçı ameliyathaneye gitsin ya, ortopedici ameliyata gitsin ya. Bu hocalardan yönetici olmaz ya. Bırakın adamları 10 senede zor yetiştirdik ya. Yasayı değiştirin. İşletme, iktisat, kamu yönetimi mezunları gelsin. Hesap verilebilirlik olsun, şeffaf olsun. Otokontrol sistemi atsınlar bizim Facebook gibi ya. Bak belediye atsın, KTÜ atsın bizim Facebook gibi. Harbiden nefes alamazlar. Nefes onu da bildikleri için açamıyorlar. Ha, Rize açtı, kapalı grup yaptı. Niye? Dayanamaz. Dayanamaz. Yöneticiler yetersiz, sistem yetersiz. Sistem yetersiz olunca zaten yetersiz yöneticiyi bulup getiriyorsun oraya. Adına seçim koyuyorsun. Neyin seçimi ya? Her rektör birinin öğretim görevlisi bir rektörün adamı olmuş. Kaç oyun var? 20 oyun. Gel sana vereyim sekreterlik, otur aşağı, gel yanıma. Birinin doçentliğini engelle uzat, birinin doktorluğunu engelle uzat. Nedir? Efendim bize oy vermedi. Ya bunlar gerçekler. Bunlar herkesi biliyor, biliyor değerli dostlar. Ama bunları konuşan yok. Bunları konuşan yok. Bunları medya zaten hayatta yazma edemez. O da başka bir dertte. Bakın ben şurada, tam şurada bir amirin camı var. Hangi amirdir bilmiyorum. Bak KTÜ'nün yemekhanesinin amiri midir nedir artık ya? Bakın şu direk, şu direk değerli dostlar, KTÜ rektörünün vaziyetini, KTÜ'nün yönetimini gösteren bir direktir. Aha. Bak bunu tarihe not düşüyorum. Harbiden söylüyorum, şu Türkiye'deki yönetim sisteminin, üniversitelerin yönetim sisteminin resmi havuz sallanan Tatsan marka ayranın kutusunda gizli. Anlayan anlayacak arkadaş. Anlayan anlayacak. Hayırlı olsun vatana millet.